Konumuz Facebook Business Manager hesabından bir ajansa yönetici yetkisi verme. Burada amacımız nedir? Eğer reklamlarınızı, sayfanızı veya sayfayla ilgili bir şeylerinizin yönetilmesini başkasından talep edecekseniz o kişiye veya o ajansa bir yetki vermeniz lazım. Bu yetkiyi de kendi Business Manager hesabınızdan yapmanız lazım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Önce buradan Business Manager hesabımıza giriş yapıyoruz. Business Manager hesabımıza buradan girdiğimizde burası bir deneme sayfasıdır. Deneme sayfası üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Tüm araçlara geliyoruz. Tüm araçlarda olay yöneticisine geliyoruz. Olay yöneticisinde yine sol taraftaki 3 çizgiden işletme ayarlarına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada kullanıcılar ve hesaplar bölümü var. Biz bu yetkiyi, yani burayı kullanma yetkisini kime vermek istiyorsak buradan yetkilendirme yapmamız lazım. Öncelikle kişilere ekleme yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Burada bir tane yönetici var gördüğünüz gibi. Kişi ekle dediğimizde kimin burada ne yapmak istiyorsa onu buraya eklemek için karşı tarafa bir talep göndereceğiz. Mesela yazıyoruz, bir mail adresi yazacağız. Şimdi bu mail adresine biz bir talep göndereceğiz. Gönder dedik. Şimdi burada size soruyor, karşı tarafa hangi yetkileri vermek istiyorsunuz diyor. Biz buradan eğer her şeye ulaşmasını istiyorsak tam kontrol vermemiz lazım. Fakat belirli erişimlere ulaşmasını istiyorsak buradan mesela görüntüleme veya yönetme yetkisi verebiliriz mesela uygulama ve entegrasyonlar için. Burada hiçbir şeye basmazsanız, hiçbir şey demezseniz sadece varsayılan yani temel olarak gönderir. Biz burada ajansın bizim adımıza her şeyi yapmasını istediğimizden dolayı tam kontrol yetkisi veriyoruz. Tam kontrolde bütün her şeyi yapmaya burada vakıf olacaklar. İleri diyoruz. Şimdi burada tam kontrol diyoruz. Her şeyi yönetsin diyoruz. Sayfalar, hangi sayfaları? Burada gördüğünüz gibi biz buradaki sayfayı seçtik. Bir sayfa atılıydı deneme olarak. Orayı seçtik.
Geldik buraya. Ondan sonra sayfaları verdik buradan yöneticiyi. Reklam hesaplarını veriyoruz. Hangi reklam hesabını vermek istiyorsanız iki reklam hesabı gözüküyor. Biz yine ikisini verdik. Siz nelere vermek istiyorsanız. Gördüğünüz gibi diğerlerinde herhangi bir şey yok. Eğer varsa diğerlerinde de Instagram hesaplarında yönetmesini görmesini istiyorsanız onlara da yetkisini aynı şekilde verebilirsiniz. Mesela veri setlerinde ne vardır? Pikseller var. Pikselleri yönetmesini istiyorsanız buradan piksellerin aynı şekilde yetkisini verebilirsiniz. Biz burada sayfaları ve reklam hesaplarını yönetmesini istiyoruz. Daha sonra başka bir ihtiyaç olursa yine buradan seçebilirsiniz. Biz bunları seçtik şimdi. Reklamlara da tam kontrol verdik. Sayfalara da tam kontrol verdik ve davet et diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karşı tarafa bir davet gönderildi. Karşı taraf bu daveti aldığında izin verecek ve izin verdiğinde burada kişiler de gördüğünüz gibi gözükmeye başladı. İzin geldiğinde buraya da ismi gelecek. Buraya da aynı şekilde hangi hesapların yetkisini verdiysek ismi gelecek. Bu şekilde yönetme yetkisini buradaki kişi de almış olacak ve hesabınıza girerek sizin adınıza bütün işlemleri yapabilecek. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz olursa bize dönüş yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz.